Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz İskambil kanalına hoş geldiniz öncelikle. Bu videoda sizlere elimden geldiğince kelime X, X kelime oyununu anlatacağım. Ee, yerli bir oyun arkadaşlar. Kendi e, bizim ülkede yapılan bir oyun. Kelime bulmacanın ya da anlat bakalım oyunları var kanalda mevcut. Onların bir değişiği diyebiliriz bu oyuna. Oldu, oyunumuz oldukça eğlenceli. iki ila sekiz kişi arasında oynanabiliyor. Eşli oynanabiliyor. Şöyle oyunumuzun arkasında da kullanım kılavuzu var. Oyunun nasıl başladığıyla ilgili. Yani kuralların tamamı burada yazıyor. Ben bunları daha önceden sizler için okudum. Ee, elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Oyunumuz arkadaşlar şimdi iki, dört, altı, sekiz kişiyle oynanabilir. Yani takım halinde oynamak zorunda olduğumuz için minimum e, dört kişi olmanız lazım. Yani iki, iki takım olması lazım. Maksimum da sekiz kişi. Yani dört takım olması lazım. Ben şimdi iki tane piyonumu alarak dört kişi oynanıyormuş gibi oyunu anlatmaya başlayayım. Şimdi şurası başlangıç noktası. Başlangıçta arkadaşlar isterseniz zar atarsınız. Büyük zar atan başlar. İsterseniz de yazı tura, yani bu e, kılavuzda yazı tura atarak başlanmasını önermiş. Yazı tura attığınızda e, bilen takım başlar. Oyunumuzun mantığı oldukça basit arkadaşlar. Ve eğlenceli aslında. Yani maliyeti de düşük. E, o yüzden eğlenceli bir oyun. Daha önceden sizin için hazırlığı yaptım. Video uzamasın diye tüm kartları kestim, yerleştirdim yerlerine. Şimdi oyunumuza başlayalım. Diyelim ki mavi takım başlıyor. Bir kişi anlatıcı, bir kişi e, dinleyici olacak ve bilmeye çalışacak. Neyi anlatacak derseniz de oyun esnasında daha net anlarsınız. Şöyle. Mesela bir zar attım bir. Mavi takım başlattı. Anlat. Anlat kelimeleri buradaydı aşkım arkadaşlar. Şöyle anlat. Şuradan bir tane kart seçiyor. Bakın arkadaşlar, bu adliye kelimesini şu yukarıdaki mahkeme, hakim, dava, avukat, suçlu kelimelerini kullanmadan anlatmaya çalışacak. Anlatması için şöyle yakınlaştırayım, netlesin bir. Şöyle net diyelim. Bakın burada görüyorsunuz. Bunları anlatmaya çalışacak ve anlatması için şu altta yazıyor, bakın anlat bir dakika. Bir dakika toplam süresi olacak. İçinden herhangi bir zaman çizelgesi çıkmıyor. Telefonunuzu ya da e, evde bulunan bir zaman kumunuz varsa, saat kumunuz varsa onu kullanarak süreyi tutabilirsiniz.
Bu arkadaşımız bir dakika içinde e, maksimum kelimeyi anlatacak. Yani bunu anlattı mı bir ilerleyecek hemen. Bir sonraki anlatta ikinci kartı çekecek ve ikinci kartı anlatacak. Kavram kelimesini anlatacak burada da. Kavramı anlatırken kıyas, fark, görece, kişi, değişme kelimelerinden bahsetmeyecek. Yalnız mesela anlatırken e, ortağına anlattığı ortağına kıyas kelimesini söyletti. O zaman kıyası artık kullanabilir. Ama ortağımız söylemeden o kelimeyi kullanamayız. Bakın burası önemli. Tekrar söylüyorum. Altta yazan ipucu, ipucu kelimeleri, yasaklı kelimelerden herhangi birini ortağımız söylediği anda artık onu da kullanarak anlatabiliriz. Fakat onu söyletmek için de isterseniz kademeli gidersiniz. Mesela burada değişmek kişisini, değişmek kelimesini kullanarak anlatabilirsiniz. Diyelim ki iki adet bildi, süresi bitti. Bir dakikası bitti. Ya da eğer üçüncüye geçtiyse bakın arkadaşlar, üçüncüsü de yirmi kelime. Bakın yirmi kelime alanı nerede? O da burada. Bu arada arkadaşlar şu da önemli. Anlattığınız kelimeleri, bu ikisi mesela anlatıldı. Bu ikisini hemen şöyle kenarıya koyun. Çıkartın onları oyundan. Çünkü oyunda hatırla diye bir alanımız var. Biraz sonra ondan da bahsedeceğim. O alanda da bu e, anlatılmış kelimeleri kullanacağız. Geçelim, anlatım mantığını anladığınızı düşünüyorum. Anlamadığınız noktaları yorum olarak yazın. Elimden geldiğince cevaplandırıyorum zaten arkadaşlar. Anlatı, anlattıktan sonra e, yirmi kelime şu. yirmi kelime de arkadaşlar. Şöyle şurada mesela yirmi kelimeye geldik. Piyonumuzu buraya koyuyoruz. yirmi kelime alanı neresi? Burası. Bir kartı çektik. Muhtar kelimesini arkadaşlar, mesela muhtar kelimesini anlatırken ipucu kelimelerimiz var. Yani konuştuğumuz kelimeler. O e, konuştuğumuz kelime sayısı kadar ilerleyecek. Maksimum yirmi kelime kullanarak bunu anlatmamız lazım. Ne kadar az kullanırsak da o kadar zamandan bize tasarruf. iki dakika içinde anlatmamız lazım. Şu e, bir, iki, üç, dört kelimeyi muhtar, limon, mecnun ve bıçak kelimesini en fazla yirmi kelime kullanarak anlatmamız lazım. İpucu kelimelerin sınırlandırması var. Muhtarda mesela bir kelime kullandınız. Limonda iki kelime, Mecnun'da bir, on, dört kelime kullandınız. Bıçakta on altı kelime kullanabilirsiniz. Maksimum süremiz iki dakika, maksimum kelimemiz de yirmi kelime.
Mesela her iki kelimede bir de piyonumuzu buradan alıyoruz, artık buraya geçiyoruz yirmi kelimeye geldiğinde. Her iki kelimede bir e, piyonumuzu ilerletiyoruz. İki kelime kullandı, dört kelime. Bunu rakip oyuncu, rakip takım yapıyor. dört kelime kullandı, altı kelime kullandı, sekiz kelime kullandı. yirmi kelime kullandı ve dört buradaki dört e, kelimemizi anlatamadıysa, şöyle netleyelim bunları da, şöyle yakın tutayım. Bu dördünü de anlatamadıysa arkadaşlar o zaman bitiyor. Süresi bittiğinde olduğu yerde kalıyor. Amacımız tüm turu atıp ilk e, finale gelen, buraya gelen oyuncu oyunu kazanıyor. Bakın zaten kral tacı var. Buraya geri netleştirelim. Kral tacına gelen oyuncu, buraya ilk gelen takım, oyuncu değil de takım oyunumuzu kazanacak. Bunu da koyalım. Yani dediğimiz gibi bunda da arkadaşlar anlattığımız kelimeleri şöyle kenara koyuyoruz. yirmi kelimeyi de anlattıktan sonra başka pandomim var arkadaşlar. Pandomime geçelim. Mesela ilerledik. Mavi nerede? Pandomime geldik. Pandomimde de gene kartımızı çekiyoruz. Bu sefer arkadaşlar sessiz sinema oyununu benim nesildeki tüm arkadaşlarımız bilir. doksanlarda çok popülerdi. El hareketleriyle kesinlikle konuşmadan, konuştuğunuz anda rakibiniz isterse sizi e, pas geçmiş sayabilir. Yani o turu bitirebilir. Sıra rakibinize geçer. Hiçbir kelime kullanmadan, mesela çarpılma, papağan, tüfek, misafir. Bunlardan bakın burada da pandomim de iki dakika sessiz sinema şeklinde sadece el hareketleriyle ve şekilden şekile girerek anlatmaya çalışacağımız kısımda pandomim. Pandomimde de iki dakika süremiz var. Bunları rakip oyuncular tutuyor arkadaşlar süreyi. iki dakika dolduğu anda rakip oyuncu anlatamadıysak durdurabilir. iki dakika içinde anlattık mı bir sonrakine geçiyoruz. yirmi kelime iki dakikaya. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Anlatmadığım bir kısım var mı? Evet. Bunda da anlattıklarımızı şöyle kenara çıkaracağız. Hatırla. Hatırlaya geldik. Buradaki arkadaşlar hatırla kısmına geldiğimizde de bu kenarıya çıkarttığımız kartları şöyle karıştıracağız. En üstten bir tanesini çekeceğiz. Mesela daha önceden anlatılmıştı ya bu. Okey kelimesini anlatacağım mesela. Okey kelimesini sadece iki kelime kullanarak e, anlatmam gerekiyor. Süre sınırı yok bunda. İki kelimeyi söylediğimde bilmezse oyun ortağım e, sıra rakip oyunculardan birine geçecek. Hatırla kısmı da bu. Bunu bu şekilde e, tamamını anlattım. Buraya gelen oyuncu kazanacak. Bakalım burada ne vardı? Anlat. Hepsini gösterdim arkadaşlar. Tüm turu sıralı bir şekilde ilerliyoruz. İlk finish çizgisine gelen oyuncu, buraya gelen oyuncu ise oyunumuzu kazanmış oluyor. Yani karmaşık gelebilir size ama oldukça eğlenceli. Özellikle e, kalabalık ekipler halinde oynarsanız çok zevk alacağınızı düşünüyorum arkadaşlar.
Anlamadığınız noktaları yorum olarak yazın. Kafanızda soru işareti olan her şeyi yazabilirsiniz. Cevaplandırıyorum. Bu arada arkadaşlar çok fazla kutu oyunu anlattım. Bu kutu oyunları içerisinde en beğendiğiniz oyunu yorum olarak yazın. Hani en popüler oyun, en sevilen oyun hangisi onu da bir görmüş olalım. Sizlerden gelen yorumlara göre e, ben de kontrol edeceğim. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.